Kız bak çok bir şey yapma. Allah aşkına bak, uğraşma çok fazla. Kız boş ver ya, bir kahve içip gideceğim Allah aşkına, ne var? Çok uğraşma bak, hiç gerek yok. Tamam mı? Hadi bekliyorum. <laughs> Abla hoş geldin. Ne yapıyorsun? Vallahi abla ne yapayım, ben de geldim bizim kızı görmeye. Ha, dedim şey yapalım, bir kahve içelim dedim, öyle yol istiyor biliyorsun, ben alt mahalledeyim. Geliyor musun sen derken? Ha, iyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun. O da tek ya. O da tek biliyorsun, kocası gececi onun. İyi oluyor, iyi oluyor. Birbirinize arkadaşlık ediyorsunuzdur. Selin. Ha, efendim? Yok yok. Bir sıkıntı yok, Allah'a şükürler olsun. Biliyorsun biz de işte yeni araba alacağız ya. Şimdi parayı denkleştirdik Allah'a şükür yani. Ama alacağımız modeli daha belirleyemedik yani. Ben açıkçası şimdi bizimkisi daha böyle şey istiyor. İşlevsel böyle 4x4 bir şeyler. Ben de böyle diyorum hani biraz gösterişli olsun yani, biraz gösterişli olsun istiyorum. Tip güzel olsun. Ben biraz beğenmiyorum. Ben biraz beğenmediğim için. Aşkım teşekkür ederiz. Bak Allah aşkına. Ya Allah aşkına ne gerek var sunum munum ya, gel. Gel yoruldum gel. Ya bu işte bu. <laughs> Allah aşkına ne gerek var? Ya sunum ya, biz yabancı mıyız ya? Bırak. Bırak Allah'ını seversen. Abla siz ne yaptınız? Aldınız mı arabayı? Aldınız mı? Araba aldılar, senin haberin yok mu? Al, aynen. Ya alacaklardı yani, en son almışlar işte. E sana her gün gidip geliyormuş, sana söylemedi mi? Söyleme. Unutmuştur, unutmuştur. Ne olacak canım, Allah Allah. Zaten her şeyi söylüyoruz. Bazen diğerlerini anlatmaya insanın aklında şey kalmıyor. Değil mi abla? Aynen. Ay işte ben de aynen araba alacağımı ben daha demedim. Ben daha demedim. İşte onu demeye geldim ha. Ha, aynen canım. Araba alacağız biz de inşallah. Ben de sana hani onu anlatmaya geldim. Hiçbir şey beğenemiyorum. Kız yok. Beğenemiyorum hiçbir şey.
Ya şimdi yazın tatile gideceğiz ya bizim oraya. Benim babam gelin oraya. Ben de istiyorum ki hani biraz şey olsun istiyorum, gösterişli olsun istiyorum. Hani kız desinler ki bunlar ne ara aldılar. Ondan anladın mı? Ha? Tamam abla. Tamam. Tuvalet. Ha, aynen. Kız ben söyleyecektim. Tamam hadi gel. Oğlan ne zaman gelecek seni? İyi, tamam. Tamam. Söylemiyor, görüyor musun? Görüyor musun? Söylemiyor. Bana da gelmiş az önce, diyor ki ben diyor her gün diyor burada. Buradayım diyor. Ha, fena, o fena. Fena lan. Sen her gün gel. Niye geliyorsun? İş yaptırıyorsun, yemek yaptırıyorsun. Çünkü geliyorsun akşamlar çocuğunu buraya getiriyorsun. Yemeğini yiyip gidiyorsun. Kız fenalığında. Bırak. Sen öyle gel. E tabi alırsın. Senin paran sana kalıyor. Beni konuşturma. Aşkım bırak Allah'ını seversen. Bırak Allah'ını seversen. Ha, arama. Sonra arasın. Sonra arar. Arar ama Remzi arar. Kardeş. Alo kardeş. Selamun aleyküm. Ben işte yaptım da benim bir ihtiyacım vardı. Bak kollarımda hiçbir şey kalmadı. Bak çelikle takılıyorum. Kollarımda hiçbir şey kalmadı. Bırak, karnımız aç geziyoruz. Ama maşallah benim karnım olacak diye ben her ay para atıyorum. Bırak, benim kollarımda kalmadı. Aynen. Ya bacım. Allah Allah iyiliklerini versin ya. Gel abla gel. Ne yaptınız? Ha? E dursaydın biraz da. E dursaydın biraz daha, ne acelen var o kadar. E koç kaç yaşında olan oldu, bir tane sandviç yiyip yapsın yesin. İyi tamam. Tamam ama bak çok üstüne gidiyorsun, bırak bir çocuk şey yapsın da bir hayatı bir ayaklarının üzerinde durmayı öğrensin bir.
Çocuk. İyi tamam. Hadi. Hadi. Hadi kusura bakma kalkamıyorum biliyorsun. Ha, belim kötü. Belim kötü olmasa kalkarım. Hadi Allah'a emanet ol ablam benim. Hadi Muhsin abiye selam söyle öpüyorum. Hadi. Defol hadi. Defol dedim. Üf, gitti. Ki oturalım. Gel. Ne diyor giderken bir şey dedi mi? Kız sen de bak sen de bana kızıyorsun. Sen de bana. Aa, ne oldu? Ben mi kötü oldum? Yavrum bak ben kimsenin sana bir şeyini anlatmıyorum diye sen bunu iyi zannediyorsun. Belki beni kötü biliyorsan bil kuzum. Beni kötü biliyorsan bil. Bak hiçbir şey demiyorum sana. Beni kötü çünkü ben konuşuyorum. Ben dürüstüm, benim lafım. Benim lafım yüzümde diye ben kötü biliniyorsamsa ben kötüyüm aşkım. Ben kötüyüm ama bak ben kız ben fenalık peşinde değilim. Bu benim canımı yakıyor da ben böyle konuşuyorum. Tabii hayatım canımı. Kız dün bak akşam yemeğine geldiler. Dün bize kaynanam geldi çağırdılar bize. Ah elti, ah elti. Dört tane görümcem olsaydı da keşke bir tane elti olmasaydı.